Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex TR ile keşfedin.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Ben Dedelus, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Beğenen eller dert görmesin diyerek dolar tarafındaki grafiği açmak istiyorum arkadaşlar. Dolar tarafında bildiğiniz gibi bir çöküş yaşanmıştı. Bu çöküşle birlikte 8.28 seviyelerine kadar bir düşüş söz konusu oldu ve bu düşüşler zamanında her zaman videolarımıza gerek Twitter'da tweetlerime devam ettim ve bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını, tekrar yükseliş hareketleri beklediğini, Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile Amerika Başkanı Biden arasındaki görüşmenin piyasalara olumlu yansıdığını ve Merkez Bankası bunu fırsata çevirerek fiyatları aşağıya çektiğini konuşmuştuk. Bugün baktığımızda geçen gün aşağıya düşen bir trend çizmiştim. Bunun yukarı kırılmasından bahsediyordum. Bu kırılım gerçekleşti arkadaşlar. Burada artık bir retest hareketi yapmasını bekliyorum. Bu retestle birlikte tekrar 8.50 bandına bir düşüşle tekrar yukarıya hareket çok normal olacaktır. 8.48 bandına kadar geri çekilmeler doğal olabilir arkadaşlar. Bunun aşağısına bir kırılım 4 saatlik kapanış gelmediği sürece yukarı yönlü ataklar devam edecektir. Burada takip etmemiz gereken seviye baktığımız zaman 8.60 bölgesinin üzerinde kalıcı olmaya başlarsak arkadaşlar tekrar eski günlere dolar kurunda hareket devam edebilir. Yani 8.80-8.5 bandı hareketleri ideal bölgemiz olarak karşımıza çıkmaktadır. 8.35-8.50 bandında bir süre duracak dedik ve hemen kırılım gerçekleşti arkadaşlar. Toplantıdan sonra yukarı yönlü sert bir şekilde dolar yükseldi. Artık takip etmemiz gereken yer Perşembe günü Merkez Bankası toplantısında alınacak karar dolar kurunun yönünü belirleyecektir. O güne kadar gevşemeler normal olacaktır. 8.48-8.50 bandının aşağısında kalmadığı sürece, aşağısında gün kapanışı, saatlik kapanışlar gelmediği sürece yukarı yönlü ataklarına devam edecektir. Ama tabii ki de Perşembeye kadar al fırsatı mutlaka verecektir dolar tarafında. Bunu da yakından takip etmekte fayda var. Dolar için genel beklentilerim bu hafta bu yönde arkadaşlar. Videolarıma hız kesmeden hemen her gün devam ediyorum. Akşam üzeri saat 7.30 gibi yayında oluyor. Herkes faydalanabilsin diye arkadaşlar, özellikle işinden gelen arkadaşlar, her yerden takipçimiz var. Hepinize özellikle hiçbir karşılık beklemeden yorumlarla destek olan kardeşlerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gram altına bakalım, altın ons tarafına bakalım. Altın ons tarafında gevşemeler var. 1850 dolar desteğinde kalmıştı arkadaşlar. Buralardan tekrar yukarıya tepki yükselişleri geldi ve bu yükselişlerin ardından tekrar aşağı düşüşler oldukça normaldir. Fed'in açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Fed'in açıklamalarıyla birlikte normal piyasa şartlarında yukarıya fiyat hareketliliği ben beklerim. Fed faizleri sabit tuttuğu zaman tekrar 1880 dolar üzerine bir kırılım gelmesi, anlık bir kırılım gelmesi olağan ve ideal bir durum olacaktır. Yalnız toplantıya kadar, açıklamaya kadar fiyatlar oldukça baskılanacak, aşağıya düşürmeye çalışacaklardır. Aşağıya fiyat düştükçe gram altın tarafında alım fırsatları mutlaka verecektir. Gram altın zaten günlerdir alım fırsatı veriyor. Parçalı değerlendirenler için güzel giriş yerleri olduğundan bahsetmiştim. Niye parçalı alım diyoruz? Arkadaşlar piyasayı bilemiyorsun. Beklenmedik anda beklenmedik haber akışlarıyla fiyatlar daha da aşağıya inebiliyor. Trend kanal derinleşiyor. Bu durumlarda yakından takip etmek, fırsat kaçırmamak için parçalı alım yapıyoruz. Daha aşağıya düşerse daha yeni alımlar yapabilmek, yukarı çıkarsa da en azından bir miktar da olsa kar alabilmek en büyük felsefemiz, en büyük mantığımız. Zaten Dedelus ailesinin en büyük amacı alırken kazanabilmek. Alırken kazanamıyorsan zaten bekleyerek kazanmanın bir mantığı yoktur. Ben özellikle 530 liradan geçen sene alan arkadaşları beklettim ki bugüne kadar hemen herkes zararını kapattı, aldı, tekrar aşağı düşüşlerde değerlendirdi. Birçok arkadaşım böyle yorum yapıyor. Bu beni mutlu ediyor. İnsanlar terste kalmasın, insanları gaza getirmemek için ben 525 lira bandındayken özellikle gram altın grafiğini açmak istiyorum. Gram altın tarafında fiyatlar 525 lira seviyesinde iken birçok sıkı takipçim biliyor ki arkadaşlar ben buradan 550 TL gelecek derim, 550 TL, 560 TL geliyor diye gazı veririm. İnsanlar buradan alım yaparlar. Bunun vebaline ben giremem dedim. Bekleyin, alım fırsatlarını değerlendirin. Buradan galeyana getirmeye gerek yok dedikten 3-5 gün sonra fiyatlar aşağı döndü. Dolar kuru desteğiyle altın onstaki gevşemelerle birlikte gram altın tarafında 494 liralara kadar bir iğne oldu. Bu iğne benim beklentim 504 lira seviyesiydi. 504 lira seviyesi kalıcı olduğu için aşağı iğneler beklenen hareketti. 480-490 bandı idi. Buraya kadar gelmedi. Zaten onu da açıklarken arkadaşlar her fiyattan küçük yatırımcıya yedirmezler. Bunu iyi takip etmek gerek. Parçalı alım bu yüzden önemli. 504 liradan, 507 liradan, 495 liradan, 493 liradan her seviyeden alım yapan arkadaşlar bugün gün içerisinde 515 liraya kadar çıkan kısa zamanlı bir kazanç elde ettiler. Bu söylediklerimi, ne konuştuğumuzu altını çize çize özellikle takip eden arkadaşlarımız kazanmamaları için ellerinde bir sebep yok. Şu an için FED toplantısına kadar altın ons kaynaklı bir geri çekilme 504 lira seviyesine retest hareketi mutlaka doğal olacaktır. Bu hareketten sonra tekrar yukarı hedeflerimizi konuşmamız önemlidir. Haziran ayı başladığında ne söyledik? Önce düşüşler, sonra yükselişler. İkiye bölün ilk çeyrek, ilk 15 gün Yani Haziran ayının ilk yarısı düşüşler, ikinci yarısında ise yükselişler mutlaka gelecektir. Benim beklentim bu yönde. En güzel seviyeyi değerlendirin arkadaşlar. Fiyat en tepedeyken almayın. Bakın burada bir retest hareketinden bahsediyorum. 504 lira seviyeleri görülürse güzel bir parçalı alım bölgesidir. Aşağıya iğneler Merkez Bankası toplantısı ve FED toplantısında gelecek kararlar açıklanana kadar dolar ve onstaki gevşemeler yeni alım fırsatları verirse bu seviyelerden parçalı değerlendirmek güzel olacaktır. Elinde tutan arkadaşlar zaten yola devam ediyorlar. Hedeflerimiz belli, yolumuz açık. Umarım altın hak ettiği yeri, fiyatlaması gereken fiyatları bulacaktır. Benim korkum yok altın tarafında. İçim rahat. Mutlaka dönüşü güzel olacaktır diyorum. Gümüşe bakmak istiyorum. Gümüş ons tarafına baktığımız zaman ise daha önce belirtmiş olduğum 27 dolar desteğine bir iğneden sonra tekrar o bölgelere bir düşüş yaşanmadı arkadaşlar. Bu bölgelerden FED kararına kadar olası düşüş 27 dolar 27.2 seviyesi arasına olacak bir iğne tekrar yeni bir alım fırsatı verebilir. Tekrar fiyatların yukarı yön dönmesini özellikle 30 dolara kadar ani ve hızlı yükselişler ben beklerim. Tabi olası piyasa şartları bunu gerektirir. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ben olması gereken kararların sonuçlarını anlatıyorum. Ama tabi piyasa yapıcı bazı zamanlarda insanları terste bırakmak için tuzaklar kurabilir. Bu tuzaklara kanmamak, güzel yerleri değerlendirdikten sonra sat fırsatlarını beklemek mantıklı ve olağan bir karar olacaktır. Genel piyasa değerlendirmelerim bu yönde arkadaşlar. Düşüşler oluyor, hızlı yükselişler oluyor. Burada herkes kendi payına düşeni değerlendirmeli. Alım yapacak insan alımını yapar, satım yapacak insan fırsatı bulduğu zaman satımını, satışını gerçekleştirir. Borç parayla yatırım yapmak en büyük hata ve yanlış olacaktır. Genel olarak bunları söyledikten sonra hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, selametle kalın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.